Sokaklar, caddeler, yollar, kentler bu sesle dolmaya başlıyor. Türkiye, vitaminini almaya hazır mısın? İşte o Hopdedik Ayhan Show. O geliyor.
Oo, aman da aman hanimiş de hanimiş.
Ver coşkuyu, ver coşkuyu, ver coşkuyu. Ver gazı dayı, ver gazı dayı.
Ön ön ön. Verelim gazı ve programa başlayalım. Hoş geldiniz İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Bodrum, Bursa. Uydu ve internet aracılığıyla tüm Türkiye ve dünya. Hepinizin karşısında saygı ve sevgiyle eğiliyorum. Alkışlar için teşekkürler. Hopdedik Show başlıyor.
Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Ekrem abicim çok başarılı olacağınıza inanıyorum inşallah.
Ben de inanıyorum.
Kaç kişi var yanınızda? Biraz kalabalık herhalde.
Kalabalık bir ortam, evet.
Kaç kişi var?
Valla 8-10 kişi var.
Ha.
Ne diyor, ne diyor?
8-10 kişi var diyor Zühtü amca. Bayağı kalabalıkmış ortam.
Ha, iyi, iyi.
Hazır mısınız?
Hazırız abi.
Peki öyleyse. Çenesi düşük dinleyici de sevmem ama. Hazır mıyız?
Hazırım abi.
Çok başarılı olacaksın inşallah.
İnşallah.
Pek sanmıyorum ya, ne bakalım nasıl olacak hadi.
Hadi bakalım.
Ekrem'cim başlıyorsun.
Tamam.
Alkışlarla alıyoruz işte Ekrem ve Seviyorum de sahnesi.
Seviyorum de. Hayır. Seviyorum de.
Hayır.
Hayır.
Evet.
Seviyorum de ulan. Hayır. Yalan söylüyorum.
Ama yapamadın ki.
<laughs> Biraz heyecanlıyım ayağım.